Hadi Şerif buyurun. Alo. Bir kilo. Daha sipariş vermedin lan. Oğlum ilk sınav 30. 80, 70 alsam geçiyorum zaten. Barbaros yeri mi? Anam. Kapışıyor muyuz? <laughs> Neyse ya sabah erken kalkar çalışırım. Bebek kaka yapmış. Aa annemin bezini vereyim mi? <laughs> E, <laughs> Kardeşinle gelecekse öyle gidebilirsin. Bir ayda dışarı çıkıyoruz ya. Hiç uğraşamam. Anne biz ablamla dışarı çıkacağız. Bizi merak etme tamam mı? Hamdi abi sen benim gönderdiğimi söyle. Hayır abi saçmalama olur mu öyle şey ya? Hocam Obi-Wan Kenobi'nin ışın kılıcı kocaman. Benimki niye bu kadar? <laughs> Neyse gideyim ben. Bak şurası da eski sevimlerin evi. <laughs> e orası benim evim. Anne öpüyorum kaçtım ben. Tamam akrabalara yoğunlaşırım tövbe. Pop that thing she gon' pop that. Oğlum buradan sormaz ya. Buradan hiç sormaz. Oğlum, iki sorun, iki. Aslında işte o an. Hesap lütfen. go hard though. Ne oldu? Bir de bir... konu... canım baksana! Ali. Oh, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel! Arkadaşlar white o şimdi ben söyleyemiyorum. Götelek pizza. Açıyız efendim. Daha önce sipariş vermiş miydiniz? He başka yerden sipariş veriyordunuz. Siktirin gidin oradan pizza söyleyin. Orası kapattı bizi arıyor piç. Abi sınav testmiş ya. Bitch, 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 bitch. Baba okuldan atıldım. Bakarız ya. Anne okuldan atıldım. Okuldan atıldım. Evet, evet. Fikirtepe çocuk çocuğuyuz oğlum. Biz de Etiler çocuğuyuz. Etiler mi? Evet Etiler ne olmuş? Abi Ak Merkez falan var. Oğlum Özelim. kıza bak kıza. Nerede abi? oğlum? Görmüyorum burada sen bak diyor hayırdır dedim hayırsa bir tabakta bize ayır yavşak buna bir zıplarsın. çocuklar gayet iyi oyun oynuyor <laughs> ben sizi sonra arayacağım adandım. Kafanı mı yardın? den Kafan mı yarıldı? denin. Hadi babaları. Allah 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 Sorusu olan? Buyursunlar. Ben merak ettim beni kaldırıp kaldırmayacağını. Tedavi <laughs> aksatmıyorsun çocuk. Tamam Cem çok iyi falan bakar. Ay yok ya. Hadi kırma bizi lütfen. Ya ben o günah girmeyeyim. Lütfen. Yol var. Haplayı üzmüyoruz tamam mı? mı canım abla. Sana kırmızı çok yakışıyor. Ben satarım ama yer Artık yapamıyorum Deniz ayrılmak istiyorum. Sorun bende değil. Ekim'de bende de değil. Bende. Aaa geçmiş olsun oğlum. Mutlu et mutlu ol. Genç ve yakışıklı gözüküyorsun. <laughs> Amcacım iyi ki varsın. Hayat, Hayat çok, çok güzel. güzel. Çektin mi? Ver bakayım. Hı, kötü olmuş sil bunu. Sil çabuk. Sileceksin dedim onu. Sil bunu kafanı Kim götüm elledi beni? Hangi şerefsiz götüm? Şaçı çay. Bakın vallahi on numara oldu. <laughs> Tişörtü çok iyi. <iyiydi>. İstemiyorum. <laughs> Küçük bacı mı geliyor? Adam ben Benim Ahmet kitapla yırtıp bıçak yapıyor. Benim bu dersler çok kolay. Ben direkt üniversiteye geçsem olur mu? Onun sınavdan eksi 500 bile alsam 5 kilo. <laughs> Vay dedeciğim benim ya. Onlar da. <laughs> her her ya. Ya. <laughs> Melis, baksana bu çocuk çok tatlı değil mi? Nasıl değil ya? Sanki bir patates kafalı sevgiline bak. Kıskanç. Beğeneceksin bunu. Beğeneceksin. Şimdi yukarı doğru. Şimdi böyle buradan. Ve kılıç hazır. İntikam style'ı. O arabayı oraya çekmeyin. Ne abi. arabası? Söze gireceksin burada ya. Kahpe! Seni çok seviyorum ya. Yani. Eyvah hocam. Kim var lan yanında? Neredesin lan? Ya Kimsin sen? Is Oliver Queen. Ya bir dur, ya. konuşalım bir. Konuşuruz ya. Şey nasıl... gittin mi bugün sen? Bilmiyorum ki. Ha? Ne dedin? Peki amcacım son bir mesajınız varsa alalım. Kızlar kız olsun, erkekler erkek olsun. Yani? Adam olun. Yayını kes abi. Koray kaç bekliyorsun sınavda? Tabii ki 20. Turn down for what? Şerif buyurun. Alo. Bir kilo. Nasıl baş vermedin lan? Ee nasıl gidiyor kızlar? Telefonunu aldım. Ay konuşuyorsunuz yani. Telefonunu aldım diyorum oğlum nasıl konuşuyorsun? Ben bir lavaboya geçeyim. Ben gidecektim. Hayır madem param yok niye geliyorsun? Sana git diyecektim. Ben de. Ananı sikeyim. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını <laughs> hadi abi. Gel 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 sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap sağ oh, yap tamam. Nerede Bedrettin? Anamı bellettin. E borcu vardı bana. Kanka birbirimize başka gelirim tamam mı kanka? Kanka nasıl geçti? Kanka nasıl <gülüyor> <gülüyor> Abi dur bu sırtına Abi öldü öldü <laughs> abi dur Aa, abi. abi. Ruhi abi kaç mu itin abi intihar etmiş. Oğlum biz niye kaçıyoruz abi? Abi bir kutu bir içmiş kaçmış. Ulan koş abi. Fikirtepe çocuğuyuz oğlum. Biz de etiler çocuğuyuz. Etiler mi? İyi söylüyorsun. Ağzımdan kaçtı. Oğlum bir şey yok bunlarda. Sabah bir iki saat erken kalkıp çalışırım. Her kim bunu icat ettiyse ...onun sülalesinden buna koyayım. Ağlamayacağım söz verdim anne sen de bana artık ısrar etme baksana hayhanda. Cevap 1 çünkü Meri. Bir sayının sıfırla çarpımı bir eder. Müthiş. Ve Bülent'in senin son atışıydı. Dostluk ve kardeşlik kazanmalıydı lakin... maç baklavasınaydı ve ben baklavaya bayılırım. 20 metre sonra sağdan gidiniz. Solda dayı oğlu var selam veriniz. Yok anasının. Aa dayıoğlu oğlu lan lan. Oha. Ne yapıyorsun oğlu? Asıl sen ne yapıyorsun ya? Bizim ilk kaç lira, biliyor musun sen? Saçmalama ya. Sus. <laughs> Home Office ilk bölümüyle çarşamba akşamı TV8'de. Yanlış girdik ya. Ben dediğimde sola dönecektin abi. Çınarlarım. Bana cevap verme lan. Aa geldi. Ne yapıyor lan acaba? 5 saniye oldu. Kesin çıplak fotoğraf yok. Evet sevgili seyirciler bu hafta Haliç'teyiz. We are Haliç. Haliç insanı adeta büyülüyor. All the people magic. Kim yapıyor bu çeviriyi? Ya? Ben pamuk tüccarıyım. Tamamen steril ortamlarda evet. çok uzanır gürekteki pamukları. Yeniden steril ortamlarda üretip halkımıza kazandırıyoruz. Yeah. <laughs> Çek, diyorum, çek. Ben de muamere şey. Tamam abi. Çık. Ne oluyor lan abi? Bu benim tarzım değil ama ben bunu giydim. Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Teşekkürler. Peki Ebola hakkında. Kötü bir şey değil. Oh. Tabii ki Allah göstermesin. Bulaşınca öldürüyor. Ha, bulaşınca öldürüyor. Ayrılırken sevgilinin zannettiği. Ya, ya. Ama aslında olan. Acıktım. İtalyan mutfağı, Meksika mutfağı. Fransız mutfağı. Acıktım. Ya bok ya Az... Oo, bakınız bir kez ban Pardon ateşiniz var Benim sevgilim var bir kere tamam mı? Dötelek pizza. Hocam kanalizasyona pizza alıyamıyoruz. Kim? Ninja Kaplumbağalar mısınız? Vallahi zor. Siz çıkamıyor musunuz? Şirayıdır mı? O ikna ölmedi mi ya? Hastamızın bir kırığı var. O da ikinci dönem çalışırız da düzelt. <laughs> Sevilay! Şunun Sevilay'ını bir verin ya. Sevilay! Gezici mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan! Yanıyor. Alo. Kekik sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Tatlım ben geçen sene Amerika'dayken... Ben geçen sene askerde değil miydin? Serdar gibi Ben askerliği Amerika'da yaptım ya. Geliye bak. Geli oldu Kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunuzu bilmiyordum. Ben iğneden korkacağım. Yemin ederim size doktorlar. Yemin ederim. Lütfen. Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piç'e bak. Piçimsi gülümsemeye bak. Bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor. Yazdım diye. Teşekkür <laughs> <laughs> kızım çok zayıfsın. Hayır Berk'ten şiş koyu. İncecik belim var. Hayır şiş koyu. E, hiç sıfat ettirmiyor gel terbe şiş kusun. Önünüze gelene kardeşim diyorsun. Peki hangisi gerçekten sizin için bir şey yapıyor? İşte bu kardeş yapıyor. İndirim yapıyor. Güzel kardeş. Şege ölmüş. <laughs> <laughs> Çikolata firmaları sapık bence. Sar elle, tad elle, al beni, zıken, dürüst. Oh, oh, oh. Oğlum oh, sen oh. bu hatuna yol mu verdin? Şşş oğlum bizde böyle bir delikanlı Bizde böyle bir delikanlı Sen safsın Bak düzgün konuş Konuşmazsam ne olur lan Ah Topat Dur dur dur, dur. Taban bile tutamıyordu seni halbuki uçuyordun göklerde lütfen ne diyeyim ona Yavuz Yavuz şey, Yavuz bir şey, şey gel. Bana anlatabilirsin yani Gelme Yavuz Abi söyleşiye kimse gelmemiş ya Oy! Oy! Allah Allah, Allah ne Kanka atsana. Tut. <laughs> İyisin önce bir tuvaletimi yapayım. Tırnaklarını da uzamış. Bir süpüreyim bari. Çok fazla iş var. Ders çalışamam. Kanka kız tiramos yapmış lan. Fotoğrafa bak. Kaldırsana fitreyi. Kaldırdım. ne <laughs> <laughs> <De> bu? Aşure. Ne <laughs> demek Kıvanç çok yakışıklı. Nasıl konuşuyorsun sen? Ne demek ünlü o? Erkek değil mi Kıvanç? Tonla çık lan o zaman. Tamam mı? Tamam. İyisi mi? Biraz ders çalışayım. Saat 8'e 3 geçiyor. Tam saat olmadan başlayamam. Tamam da saat çok geç olacak. Mesela çalışmıyorum. Bizim çocuk ben okuyacağım baba dedi. Bu işi yapmayacağım dedi. Saygı duydum. Zaten bir de benzemedi. Ben de kapatacağım. Abi rahmetli ile daha iki gün önce görüştük ya. Ben dün görüştüm ya. Bak belanı sikeceğim her cenazeye gelip bu hareketi yapıyorsun bak. Bağlanamıyorum. Bir bağlanma probleminiz mi var? Yani bende yok aslında ama sanırım kız arkadaşım da biraz